Merhaba Defne, nasılsın?
İyiyim.
Bugün neredeyiz?
İzmir'deyiz.
İzmir'de neredeyiz peki?
Bir oteldeyiz. Evet oteldeyiz.
Ha, ev otel mi? Ev gibi çünkü değil mi bu otel?
Evet, değil mi?
Burası Kordon Otel, pasaport şubesi. Hadi bize gezdir.
Bak şimdi burada tuvalet var böyle. Şu kabini var burada. Burada. Böyle bir şey var. Burada da bak çocuk banyosu.
Harika.
Bak.
Oo, bornoz da koymuşlar değil mi Defne?
Evet.
Harika, çok güzel.
Gel sana kardeşimi göstereyim.
Tamam, bu otelle beraber mi geliyor kardeş?
Bak bak. Bak kardeşim de burada yatıyor. Böyle. Bir de topumuz var.
Hmm. Bu otele gelenlerin kardeşi de mi oluyor sonra?
Evet bak şimdi böyle televizyon var. Böyle oturma yeri var. Burada da oturma yeri var. Gel bir sana göstereyim bak.
Çok güzelmiş ya.
Böyle böyle böyle. Camdan da sana göster. Bak orada vapurlar var. Yüzüyorlar bak. Şimdi böyle böyle giriş yolu böyle.
Hı hı.
Böyle de oturma yeri var.
Hmm.
Böyle hadi. Bak şimdi burada. Burada.
Oo, bir sürü dolabı var değil mi Defne? Harika.
Evet. Bunlar açılıyor bak.
Oo, bizim bütün eşyalarımız buraya sığar.
Evet.
Anne baba yatağı neredeydi?
Bak böyle. Bu da vagonumuz.
Hmm.
Bu da telefon.
Peki sen makyajını nerede yapıyorsun?
Evet. Makyajım bu burada.
Hmm. Baba işlerini de orada yapıyor değil mi?
Evet bu iş yeri.
Tamam.
Burası da telefon yeri.
Tamam.
Anneciğim de bu babacık. Bu da su. Bak burada da eşya koyuyoruz. Ayakkabı. Burada böyle.
Hı hı.
Evet.
Dolapları var. Evet, çok güzel.
Bak sana bir şey daha göstereyim mi?
Göster.
Bak. Burada.
Aa, inanmıyorum. Orada bir kahve köşesi mi var?
Evet burada da sular var.
Balkonu var mı peki?
Bak var. Açamıyorum anne. Nerede açılıyor?
Dur, nereden açılıyor bu balkon? Ben sana yardımcı edeyim.
Buradan galiba.
Gel burada.
Ha.
Evet.
Bak gemi bir tane yüzüyor.
Evet, çok güzel burası.
Böyle.
Bayıldım. Kardeş ne diyor peki?
Bak şöyle diyor. Be, be, be.
Videoyu bitirelim mi artık Defneciğim?
Olur. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bak ayakkabını.
Deniz sen de bay bay de. Bay bay.
Bay bay.
Öpücük at. Aşkım benim, görüşürüz.
Seni seviyorum.
Ben de.